Genital siğiller genç kızlarımızın, kadınlarımızın yine korkulu rüyalarından biri. Cinsel ilişkiyle ve cinsel temasla bulaşan virüslerden. Virüslerin özelliği tabii bir kısmı siğil yapabiliyor, bir kısmı da kansere yol açabiliyor uzun vadede. Ama bunlardan korunmak mümkün. Yeni çıkan 9'lu aşılar var. Onları mutlaka vurulmasını öneriyorum ben. Her cinsel ilişkiye girecek bayanların kendini korumak adına, etrafına bulaştırmamak adına, en azından en yaygın görülen tiplere karşı koruyuculuk sağladığı için vurulmasını öneriyorum. Genital siğiller, bazı tipler bu siğile yol açabiliyor hpv virüsünün. Bunlar özellikle vajina dış bölgelerinde et beni tarzında siğiller yaratıyor. Bunlar yaygın olabilir, makata yakın olabilir, yoğun olabilir ya da bir iki tane tek tük çıkabilir. Ama burada önemli olan bu siğillerin bir an önce yok edilmesi. Çünkü burada virüs yükü oluşturuyor. Yani yoğun bir orada virüs yaşamı var. Onu yok etmek için dondurma yöntemleri, yakma yöntemleri, lazer yöntemleri uygulanıyor. En sağlıklı olan karbondioksit lazerle yakma. Neden? Çünkü daha derine iniyor ve daha az iz bırakıyor. Diğer yöntemler biraz daha travmatize edici ve cilt üzerinde lekeler, özellikle kadınlarda hani en azından görüntüsel anlamda bir sorun olmaması için lazeri tercih etmelerini öneriyorum.